Selam millet, günaydın. Jenny ben. Bugün yirmi dört saati benimle geçireceksiniz. <laughs> P K X D'deki jenzasyonel rutinimi size göstermek için çok heyecanlıyım. Hadi benimle gelin. Cildimize bakmak, değil mi tatlılarım? Ve tabii ki harika bir kıyafet seçmek. Klasik kırmızı ve moda haftası mavisi arasında kaldım. Sizce hangisi? Hmm, bu harika görünüyor. Bunu sayfamda paylaşmalıyım. <laughs> Şimdi sağlıklı bir kahvaltı. Ama bol simli. <laughs> Ve tabii ki Esteller da şimdiden payını istiyor. Kimin böyle şımarık bir evcil hayvanı var? <laughs> Ah, neredeyse unutuyordum. Roket evi dekore ettiğim zamanı kim hatırlıyor? Sürekli gelen onca jenzasyonel mobilyayla dekorasyonu yenileme zamanı gelmişti. Arkadaşım X D Mer bana ipuçları verdi. Aranızda evini dekore etmeyi seven var mı? Vay, bu kadar zaman geçti mi? Eyvah, acele etmezsem geç kalacağım. Şimdi özel bir şey paylaşmam gerekiyor. Yeni görünümler yaratmaya bayılıyorum. Günlerce her detayı düşündüm. Rengi, parıltıları, aksesuarları, her şeyi tam benlik. Ve hep düşünüyorum. Arkadaşlarımın gardırobunu da nasıl güncelleyebilirim? Çünkü moda stil paylaşmaktır, değil mi? Kendim için yaptığım şu kıyafete bakın. Millet harika. Bunu giyerken kendimi çok jenzasyonel hissediyorum. <laughs> Ve en iyi arkadaşım Gossip Girl için de şunu hazırladım bakın. Ne kadar çok parıltı. Tam o değil mi? İkimiz de evrende yeni görünümlerimizle dolaşıyoruz. Ah harika. Selam Gossip. Hazır mısın?
Selam Jenny. Tamamen hazırım.
Jensasyonel dostum. Vay, gerçekten çok fazla parıltı var. Bu poz harika oldu, bayıldım. Şimdi sıra bende.
Ne harika bir kıyafet. Sana çok yakışmış.
Arkadaşlarla kaliteli zaman geçirmek her şeydir. Ekibimle buluştum ve bilin bakalım ne oldu. Bir influencer sadece parıltıyla yaşayamaz. Küçük Zen Hanım geldi. Nefes al, nefes ver ve panik yapma. <laughs> Tüm günü alışveriş yapmadan geçireceğimi mi sandınız? <laughs> İmkansız. Ve şu muhteşem altın rengi kıyafete bakın. Millet, alışveriş yapmayı çok seviyorum. Pek çok şey alabileceğimiz bir yer hayal edin. Beni oradan çıkarmak zor olurdu. <laughs> Günü sizden gelen mesajlara bakmadan bitiremem. Siz benim her şeyimsiniz. Şuna bakın. Sizinle harika bir gündü. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. Şimdi uyuyacağım ama yarın devamı var. Tamam mı? Öpücükler ve iyi geceler.